Neyse.
At bakayım Ceso bu çara Zcorbite'ye. Reis iki bin yirmi üç attı oğlum, sen zannettim.
E benim zaten.
Hayır sen değilsin.
E gel.
Oğlum bu sen değilsin.
Ya benim o.
<laughs> Sen Reis iki bin yirmi üç değilsin oğlum.
Ya benim gel. Niye friend listinde var peki öyle biri?
Harbi varmış, niye var? Benim bu ayarlarım niye değişmiş ya?
Ne demek abicim medium? Sen bu <clears throat> ekran kartının boşluğuna mı taktın Berke ya?
Ha boy medium oynanır ya.
Bu oyun medium oynanır bu arada.
Hatta low oynanır.
Hatta low oynanır da ben çok da şey olmasın diye medium'a alıyorum yani.
elli K'lık bilgisayarım da olsa yine low oynanır ha bu oyun.
Şey değil mi ya? Pro oyuncu alışkanlığı değil mi?
Evet.
Evet yani çimlerin hareket ettiğini görmek istesem dışarı çıkardım zaten.
Tamam. Yani ben bu kadar doğru bir şey duymadım bayağıdır.
Bu ne abi, ne oluyor? Olaf oynayan Berke abi.
Mesut izle de jungle nasıl oynanır öğren diyen var.
Abi Grandmaster'ından jungle mı öğreneceğim ya?
<laughs> Sen pardon nesin Mesut şu anda?
Koskoca topona girmiş adam.
Early, par, early season challenger mısın sen?
Rank sekiz adam.
Early season. Pardon duyamadım.
Rank sekiz, rank sekiz adam gelip Grandmaster adamdan oyun mu öğrenecek?
Bravo.
<laughs>
Allah Allah neler oluyor? Rulet hemen versin taktiği.
Rulet, rulet biliyor mu ki bir şey diyen var.
Yek.
Tam olarak burada olmalı.
Güzel.
Yani tam olarak burada evet ama sadece o değil. Birçok kişi tam olarak burada. Evet hemen hemen seri base'e gitmiş bulunduk seriden.
Vurma karıma vurma.
Bugün jungle farkı oluyor sanki bir tık diyorlar ama bekleyin siz.
Gel
Atak Kaptan Olaf'ı olsa şu an ona sıfırdı bu Olaf.
Ya bu Mesut hala nasıl konuşabiliyor ya?
Ee, bana bir dive gözüküyor.
Sana dive gözükemez şu anda.
Al, at, attılar belki.
Kötüsün çünkü. Bak E'ye bak. Attı E'ye bak. Yani normalde atamazlar. Bard'ın pasifini E'ye atarsan tabii ölürsün. Oynadığı oyuna bak.
Çıldıracağım, beni trollü.
Aradan kaçma şansı yoktu diyenler.
Bard'ın ultisi yok, bir şey yok. Nasıl yakalayacaklar seni?
Nasıl nasıl yakalayacak oğlum? Adam fed tek atıyor herkesi.
Kastırmışsınız adamı. Bu adamlar burada iki değiller. Onu söyleyeyim. Dediğim gibi. Enti enti. Gayet enti.
O nasıl olmuş ya?
Hemen açalım oyunu, seri bitsin. Nasıl fikir? Ben dedim iki kişi değiller diye.
Ee,
Seriden F F verelim on beş. Bak elli saniye kalmış.
yeneriz bu oyunu.
Harbi yener miyiz bu oyunu?
Evet.
Harbi yeniyorsak ciddi oynayacağım.
Zaten ciddi oynasan yenerdik ki bu oyunu.
Lan zaten ciddi oynuyordum.
Chat'te bu duo markete gidemez diyen var.
Ben cesetle oynarken D dörde çıkmıştım en son, hatırlıyorum.
<laughs> Abi intliyor sürekli beni.
<laughs> Ben niye, ben niye intleyeyim seni?
Nasıl yani? Botta gank atamazlar sana. Kal diyorsun. Adamlar geliyor kesiyor beni sana.
E ama kötü E basacağını ben nereden bileyim?
Ben ne alakası var öyle? Her şekilde ölecek mi orada?
Evelynn tek başına bile dive'lardı cesedi.
Evet.
Ha, geçemedim içinden.
Ne geçmedin içinden?
Geçemedim, tıkladım geçemedim.
Ha.
Şu yeşil butona basalım bakalım ne oluyormuş basınca. Ceso biliyor musun ne olduğunu?
Şey.
Al o zaman. G G.
Ne oluyor burada? Eller yukarı polis.
Ne polisi bu?
Diamond two.
Ceset, beni aldatıyor musun? Başka top lane'lerle duo mu giriyorsun?
Tamam.
<laughs>
Ne?
Sana açıklayabilirim.
Sana güvenmiştim.
Ceset bana hiç bana hiç böyle bir şeyden söz etmemiştin bu arada.
Düşündüğün gibi değil.
Yani biraz paslanmış olabiliriz ama bu demek değil ki oyunu bilmiyoruz yani. Ya nasıl o patlatmaz ya? Nasıl patlatmaz o ya? Yuh, bu da bana yetişti mi gerçekten? Bunu ben patlatır çıkarım.
Ee, botta.
Gördüm gördüm de. Aha, bozdu.
E?
<laughs> Ivern ultisi bozdu ultimi abi. Ivern ultisi ultimi bozdu. Şu salak neyi bu? Daisy'si ultimin ikinci şeyini bozdu. Adam script bu arada, söyleyeyim. Yani yüksek ihtimal script. Oynayışına bakarak söylüyorum. Pro player'dır ya da. Ama bir tık ilginç dodge'ladı. O flash'ı ben anlamadım mesela. İlginçti bir tık. Ay. Var ya, adamın level atlaması çok korkuttu beni. Dedim ki eyvah tek yemeyecek ama yedi.
E ile dalga yatıyorum, sonra W ile kaldırıyorum. Q'ya da yuvarlak. Ha, pardon.
Ben gidersem sen de gidersin.
Ben.
Orası kesin. Gank yersem ben birebirden aşağı çıkmam da. Hani ben aşağı çıkmam birebirden de. Ne? Oğlum bu nereden çıktı? Oğlum ya aa! Ceset!
Ha?
Ne? Nerede Alistar?
E, tapta.
Vay anasını.
Oho hay anasını. <laughs> Hop.
Allah kahretsin ama. Gerçekten Allah kahretsin bu bot farkını ya. Ben böyle bir bot farkını içimde hissetmek istemiyorum ya.
Neymiş? Koş.
Alayım mı?
Koş. Al bakayım adam.
Sen dikkat et de. Ben atayım ultiyi, sen öleceksin yok. Seni yansıtıyor Çar bu arada. Senin gibi renkli biraz.
Ben etek giymiyorum ama.
Yani bu hiç giymediğin anlamına gelmiyor. Şu an giymiyor olabilirsin de. <laughs>
Hiç giymediğin anlamına gelmiyor demek ki. Sen beni nerede gördün etekli?
Yani şimdi bunu söylemeyeyim bence yayında.
Yine dünyanın en sert maddesi elmas değil.
Ne diyorsun? <laughs> Şimdi buraya bir Elise gank'i gelirse çok üzülürüz.
Farklı Zekmi Elisken.
Ah. Evet, üzüldük. Çok üzüldük. Yeter mi C C'si emin olamadım E'nin. Attım E ulti ama ultiyle dodge'ladı, o çok kötü oldu. Q atıp ulti atmam lazımdı sonra Q'ya adamı. Biliyordum böyle bir şey olabileceğini de. Olsun.
Orada mı?
Evet evet burada.
Orada ya.
Falan. Abicim ya. Nasıl tek attı oğlum? Adam çok vurdu <laughs> bizim adam.
Çok güçlü ama adam. Ee, sığınacaklar bu arada.
Bizim adamın o beş yüz vurmasını hiç beklemedim bu arada.
Farklı yok mu diye. Ne yaptın mı?
Kamil'in oynayışa bak.
Ay gider. O yoksa.
Ah. Adamın oynayışa bak. <laughs> Abi Bard'ın oynayışa bak, çıldıracağım şimdi.
Hı.
Aslanmış mıyım? İki ay, kaç aydır oynamıyorum ben oyunu. Tabii ki kaymak gibi oynamıyorumdur da eskisi gibi.
Oy.
Ben olabildiğince... Aa, öldürdüm öldürdüm. Ah, birini öldürdüm, kekeç havada kaçanı. Bu sende. Hep altla oyna. Altın hep cooldown'da olsun.
Kekeç maymun gibi dalıyorsun, yapma. Öldü Kekeç.
Abi staminam bitti lan. Adamın kırk canı var, staminam bitti ya.
Ah. <laughs>
Oğlum staminam bitti lan. Adama bir tane auto atak atsan ölecek. Skill atamıyor.
Niye oğlum, yani ben stamina'yı da kontrol edeceğim. Onu söylemeyi <laughs> unuttum galiba. O.
Regenlenmedi ki.
Çok zor. Sağ klik bastığın sürece regenlenmez.